Arkadaşlar <clears throat> kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni hardcore başlayacağız. Ben sabah ne güzel şey kasıyordum. Malzeme kasıyordum, demir falan. Sonra birden de iki tane velet zombi geldi bana vura vura taktalı koyu koydu. Neyse hadi başlayalım. Bu da hardcore, İnşallah güzel bir harita gelir. Rastgele sayılar girmedim. Direkt şöyle bir şey yapalım. Düştüm derken. Oyun sesi çok gelmiyor. Tek. Bunların hepsi bu arada lazım bize. Bu hardcore serimde öncekini boş geçin. Öncekilerini boş geçin Minecraft'ta. Benim yaptım. Oğlum ben niye bugün şanslı mıyız? Yoksa şanssız mıyız? Tamam. Koy. Hızlıca. Tahta kazmayı falan hepsini yapalım. Dur. Tekne yapmak için tekne yapmamız gerekiyor. Ya bir odun eksik. Odundan nereden bulabilirim? İlla karşıya çıkacak şu oyun ya. Bu arada karakterimi göstereyim size. Sesim bu arada iyi. Bakın Yusuf T yaptım. Artık ihtiyacım kalmadı. Pelerinim olmadığı için derken köy bulduk. Of, burada güzel. Bekleyin hemen. Şu Allah'ın cezası kameranın yerini değiştirelim.
Elimiz. Of, çok güzel. Altın parçacıklarını da toplayacağız. Bunlarla ne yaparız bilmiyorum. Ama yine de bunu alalım. Aman çok verdi. Zaman balyası yemek. Lük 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 gibi götürür. Biraz lootlanalım bari buradan ya. Bakayım. Of, çok güzel. Çıkalım. Demirci mi bu? Şunluk. Abo. Kullanmayacağız. Ve oha, hem de iki tane. Şans nedir? Çok güzel. Oğlum. Konuşamıyorum. Ben niye bu kadar şans? O zaman çöplerimizi bırakalım. Yok, bunlar lazım bu arada. Dur. Volta versi güzel olabilir diye. Şöyle hemen sonra takalım. Bu arada şunu hemen sığmıyor herhalde. İşime yaramadığı için. 3 demir. Şuraya da bari şekline girelim. Şunu da açalım. Lan. Güzel. Güzel.
Kova yapalım bize neyse. Bu arada bu haritada oyunu bitiremeyeceğiz. Burası Survivor haritası yaptık. Ha, çalışma masamızda hemen bir şey yapalım. Kova. Kova yapmayalım. Kalkana da ihtiyaç var. Kalkan için odun da yok ya. Artık yapacak bir şey yok. Kalkan yapacağız arkadaşlar. Şöyle gidelim, biraz odun kıralım yerlerden. Demir balta mı yapsak kalkan mı? Direkt uyuyoruz zaten de. O yüzden biz bence gidelim kova yapalım. Demir baltaya ihtiyacım yok zaten. Ben yaparım taşlı balta yani. Cam kova. Gel bakayım kova. Güzel mi? Ya işte en nefret ettiğim şey ya. Arkadaşlar bir şey görüyor musunuz? Hayır. Anlamıyor oyun ya. Sinir edecek beni. Haberi yok. Tam küfürlük ha. Bize bari gidelim. Kıralım şuraya şey kalmıyor. Başa zaten yere kapıyor. Bakın. Oh, patates kadar gelmiş. Lan. Ben sonunda başında ben git. Köylerden nefret ederim. Ne var? Şu ne oluyor lan? Birimiz nerede lan? Tezgah lan bu lan. Tezgah lan bu. Bakır. Bakır bu arada oyuna ilk gelmiş. Gelmesi güzel olmuş. Bu arada bakır güncellemesi iyi ki gelmiş. Çok güzel. Set de yapabiliriz. O yaptığım, hani açtığım hardcore dünyası var ya bir tane arkadaşlar. Onunla ben zaten çok ilerlemiştim. Bakır set bile yapmıştım.
Neyse. Çökme ihtimali %50. Yok, çökmedi. Yaptım. Oldu. Yok, ben bu kadar oynayacağım. Spawn point'imizi alalım. Alsak ne olacak? Lootlanacağız. <laughs> Şansım. Bu kadar benim herhalde. Neyse, o zaman bizim evimiz artık bura olsun. Sen buraya. Sen şuna gir. Şuna. Çalışma masası kalsın. Onu sen buraya. Ben yapana kadar akşam olur da. Neyse, boş geçin. Ye. Yem yemlik. Benim yatağım bu olsun. Benim ismim bu arada burada. Yusuf Telefon 1907 yaptım. Yusuf T'yi seviyorum. Karakter çok güzel. Ben bayılıyorum. Şunları bir çıkartalım. Bakalım. Bakın. Çok güzel değil mi? Bu arada karakteri açısından bu da var. Sans Speakerman yaptım bir de. Yani buldum. Bunu da göstereyim size. Şapkayı ve miğferi çıkartın. Bakın. Sans Speakerman da böyle. Neyse, biz Yusuf T'ye geri dönelim. Evet, en sevdim. Neyse, hadi uyuyalım. Böyle oynamak çok zor. Ya.
Evet, ben düzelteyim yatayım arkadaşlar. İlk gecemiz durun bekle bir. Bir ondan sonra yok bu değil, bu değil, bu. Hı. Ne diyoruz şimdi video? Birinci şahıs. Ya ne yapacaksın lan? Yok yok yok. Arkadaşlar daha ilk videomuz hardcore'un. Daha ilk zombileri öldüreyim derken, zombileri öldüreyim derken gittik köylüleri öldürdük. Bak kafamı. Tam bu birinci de geceden iki köylü kaybettik. Üç köylü. Bir tane de ben öldürdüm. Belki başkaları öldürmüş. Köyü Allah'tan Creeper'lar koruyor. Oğlum sen o bakır şeyi nereden buluyorsun? İnşallah ölürüm. Bana verirsin. Şerefsiz. Hala köyün içi bu arada zombi kaynıyor. Geber ya. La geber. Öldü. Buradan geldi full. Boğuk var. MLG yapalım mı? Ben telefonda değilim. Gitti.
Lan. Tabii ki de lan. Bakır alacağım diye gitti ben. Altın kask aldım. Beleşe. Neyse biz de bakırı bakırdan alırız. Ben böyle mal mal konuştuğuma bakmayın. İstedim ya. Manyağım biraz. Istek oldu mu? Yok. 45 bistek yapacağız yani. Bistek yeter diye düşünüyorum. 48 oldu. Tam gidemeyiz. Çünkü daha kömür lazım. Tahta kılıcı, ay şey kılıcım taşıyacak demir. Demirim zaten çok yok. Bitti zaten demir. Bu arada hayatta kalamayız bence ya. En fazla bir gün ne yaparız? Neyse arkadaşlar. Videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.